Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tül kadar zarif, iğne oyası kadar gösterişli, muhteşem bir boncuklu tığ oyasının anlatımını yapacağım inşallah sizlere. Oyamız çok kolay, görünümü olay, çok gösterişli güzel bir oya. Oyamızı yaparken şöyle küçük boy meyve sularının pipetinden kullanacağım. Şöyle bej rengi ipim, bej rengi yazmam. Şu şekilde tığ battıları daha önceden yaptım ben. Tığ battılarım ikişer zincirle yapılmış tığ battılar. Bu oyada tığ battıları çok iri iri tutmayın. Şuradan hemen hiç beklemeden yapımına geçeyim. Şöyle ipimizi sabitledik. Tığımıza sabitledikten sonra hemen şuradan tığımı batıyorum ve yazmama sabitliyorum ve bir zincir çekiyorum. Sabitledikten sonra bakın ilmeğimi uzatıyorum. Hemen pipete ilmeği takıyorum. Şimdi sıradaki tığ battıya tığımı batıyorum. Bir zincir çekerek ilmeği pipete takıyorum. İki yerde kullanacağız pipeti, hem üst kısmında hem alt kısmında oyamızın. Tığ battıdan geçtim. Alttaki tığ battıdan battım. İlmek aldım ve bu şekilde pipete geçirdim. Şöyle bir zincir çekerek pipete geçiriyorum. Birinci kısmı bu şekilde devam ediyor oyamızın. Evet, ben biraz yazmaya bu şekilde bakın taktım ilmeklerimi. Size göstermek için bu kadar ilmek benim için yeterli. Buradan hemen dip kısmına koparmadan ben şöyle zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 tane zincir çekeceğim ve buradan dönüş yapacağım. Bakın bu yazmamızın ön kısmıydı. Şimdi şöyle çıkarıyorum. İlmekleri bu şekilde çıkardım. Ön kısmıydı. Dönüyoruz. Şimdi arka kısmından devam ediyoruz. Ters kısmından yani. Şuradan bir tane ilmek alıyorum. Şöyle kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Bir tane ilmek alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Bunun aralarına bakın, bir zincir az gelirse iki zincir çekin. Bu taban kısmını yaparak şimdi ben gösterme amaçlı yapıyorum. Şurası kasarsa, çekerse iki zincir yapabilirsiniz arasına. Elinizi veyahut da çok sıkıysa, tığınız ince ise, benim tığım 20 numara, ucu çok ince bir tığ değil.
Bakın bu şekilde ikinci sırası çok kolay ve çok gösterişli bir oya. İkinci sırası da bu şekilde devam ettiriyoruz. Bunu normalde birkaç tane pipetle yapabilirsiniz sıra sıra. Yani dört kenarını bu şekilde yapıp bırakamazsınız. Çünkü şuralardan fırtar. Başlayacağınız zamana kadar pipetlerle yapıp hiç çıkarmadan pipetlerle bekletip bir uçtan hem örüp bir uçtan da pipetleri çıkarabilirsiniz. Çoklu pipetle çalışabilirsiniz. Tekli pipetle çalışamazsınız bu oyayı. Şöyle bir zincir çekiyorum ve bu bir zincir yeterli geldi. Şöyle çektiğimizde buraya tam olarak yeterli geldi. Devam ediyorum ve dönüyorum. Evet, bu sırayı da aralarına birer zincir çekerek bitirdim. Şimdi buradan hemen bir zincir çekerek dönüyorum. Dönüyorum. Bakın yazmamızın düz kısmına döndük. Ters kısmından birer zincir çekerek ilmeklerimizi böyle düzelttik. Hemen şu araya tığımı batıp bir zincir çekiyorum ve şöyle bir tane örümceğimi yapıyorum. Örümceğimi yaptıktan sonra hemen başına bir defa doluyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye tığımı battım. 2, 2 çıkardım ve bir zincir çektim. Şimdi biraz ilmeğimi uzatıyorum. Alttan tığımı batıp 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ilmek aldım ve bu şekilde buradan güzelce kapattım. Kapattıktan sonra buraya hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Bakın şöyle şuradan tığımı batarak hemen buraya kapatıyorum. Dönüyorum. Burayı yanlış yaptım galiba. Şöyle söküyorum. Burayı 7 zincir yapalım. 8 zincir de fazla oldu. Buradan bakın nereye batıyoruz? Şu zincirin arasına, yoksa örümceğin üzerine doğru burası kayıyor.
Buradaki zincirin arasına battık ve dönüyorum. Hemen bir zincir çekip ilmeğimi tekrar uzatıyorum ve buradan pipetimi alıyorum. Pipetimi aldıktan sonra buraya bir ilmek taktık. Şu ikinci ilmeğimiz 2, 3, 4, 5, şöyle çevirelim. 5, 6, 7, 8, 9, şöyle 10. 10 tane ilmeği taktıktan sonra hemen aynı yerden batıyorum. Şöyle kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şöyle ilmi tekrar uzatarak bir tane örümcek yaptım. Örümcek yaptıktan sonra buradan 1, 2, 3 tane ara sayıyorum. Bakın ara saydım. 3 ara, dördüncü ara kısma tığımı bu şekilde batıyorum. 1, 2, 3, evet dördüncüye battık. Siz aralar fazla gelirse 2 ara atlayıp 3. araya da batabilirsiniz. Örümceğinizi veyahut da daha büyük çekebilirsiniz. Şimdi şuradan hemen bir örümcek yapıyorum. Başına bir kere sarıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü örümceğimin içerisine, aranın içerisine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet hanımlar, bakın üçüncü sırası da bu şekilde olacak. Ben buraya kadar getirdim göstermem için burası yeterli. 3 tane motif şöyle çıkarıyorum. Bunun dördüncü sırası da var. Motiflerimiz bakın üst kısmı bu şekilde. Şimdi buradan kesiyorum. Bir üst kısmını boncuk yapacağız. Bakın kaldığımız noktadan döneceğiz. Kesinlikle diğer baştan başlamayacağız.
İpimi tığıma şöyle sabitleyeyim. Bir de zincir çekeyim. Şimdi buradan bitirmiştik ya, buradan ters çeviriyorum. Bakın oyanın tersinden devam ediyoruz. En son sırayı. Şuradan hemen tığımı batıyorum. Şu uç kısmı keseceğim. Sinirlerimi bozdu. Bakın buradan hemen şöyle battım ve kapattım. Kapattıktan sonra buraya bir boncuk akıtıp şöyle kapatıyorum. Tekrar sıradaki ilmeğe batıyorum. Bir boncuk akıtıyorum. Kapatıyorum. Sıradaki ilmeğe bu şekilde batıyorum. Bir boncuk akıttık, kapattık. Şöyle. Hepsinde teker teker bu şekilde devam ediyoruz. Bu alta dediğim gibi üst içinde geçerli çoklu pipetlerle yapılacak bir oya. Bir dört kenarını yapayım üstüne gideyim derseniz dört kenarını şu uçtan ilmekleriniz kayar. Pipetleri hiç çıkarmayacaksınız. Dört kenarında üstünü bitirdikten sonra pipetleri birer tane birer tane çıkarıp bu şekilde boncuklarını dizeceksiniz. Evet. Buradan sıradaki ilmeğimize geçelim. Bakın. Bu şekilde devam edeceğiz.
Evet, üst kısmını gösterdiğim gibi devam ettirerek şöyle ben buna tabii ütü de yaptım. Ütüsünü de yaptım ha. Bu kadar zarif, tül kadar zarif, iğne oyası kadar gösterişli, muhteşem bir oya yapmış olacaksınız. Oyamız gerçekten harika. Tek kelimeyle harika. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın. <laughs> Allah'a emanet olun. Ağır çekim yaptım.